Selamun aleyküm.
Galatasaray. Galatasaray.
Bein Sports'ta var direkt.
Abicim Bein Sports tribe giriyor sonra uyarı uyarı atıyorlar amına koyayım ya.
Ha, okey.
Ben sadece çok kısa o pozisyonu açacağım ya. Maçın özetini falan da izlemeyeceğim. Yediğimiz gol ya. Yediğimiz gol. Şu muydu?
Ainda o remate de Sousa e a defesa. Um dos melhores do atento.
Soluna doğru tehlike
Heh.
Kurtarışa bak ya.
Bak baba, bana biri Serdar Aziz'in yaptığı şu hareketi bir anlatsın abi. Biz bunu halı sahada yapıyoruz yani. Halı sahada yorulduktan sonra sikerler amına koyayım falan diye giriyoruz. Bak şimdi.
Emre Kılınç sokuldu ceza Soluna doğru tehlike.
Aldı adam. Bu nasıl bir giriş? Sen defans oyuncusun abi. Nasıl dönüyorsun ya? Sırtını nasıl dönüyorsun ya?
Hmm.
Nasıl dönüyorsun abi?
Soluna doğru tehlike büyüyor.
Bak.
Gol pozisyonu, şut, gol!
Bunun bir yakından şeyi yok mu?
Muslera uzandı. Vurdu. Oyuncu var.
Golün şeyi yok mu ya? Ya adam çok iyi vuruyor. O ayrı zaten. Yani gerçekten iki dokunuşta tak diye vuruyor yani. Köşeye atıyor. O ayrı. Dur bakayım.
Mesafe.
Heh. Bak bak Burak, Allah aşkına şuna bak ya.
Gol sevinci. Yine golünü attı.
Hah.
Göreyim bir.
Bu ne abi? Ne yapıyor? Bu nasıl bir şey?
Galatasaray'ın gol sevinci.
Jirox müdahalesi değil mi abi bu?
Şu nasıl bir giriş abi? Bu nasıl bir defans oyuncusu topa giriş? Zaten adam vurma imkanı yok amına koyayım. Bak şurada vuramaz değil mi? Adam vuramaz yani.
Yani.
Öne açılıyor.
Sağ ayak içini çekecek mecburen, evet.
Mısırlı forvet.
Direkt pazara gidiyor herif ya Serdar Aziz. Offside olayına ne diyorsun?
Hmm.
Ya o olay da bilmiyorum ya.
Fenerbahçe resmi hesabı tweet atmış.
Ya açıkçası şöyle, offside olan pozisyonda burası mıydı?
Orası galiba.
Aynen, bir çizgi çiziyorlar. O çizgi nerede? Yani çizgi çizildiği anda, hayır hayır çizgi çiziliyor ama Mesut orada tam vurmuyor ki, tam vurduğu sahne değil.
Bu çizgi yamuk ama.
Yani orada milisaniyeler bence çok önemli. Çünkü zaten çok şey bir pozisyon ya, tens bir pozisyon.
Çok önemli, evet, doğru.
Yani 2-3 santimle omzu ve kafası önde şeyin, Ozan'ın. Bence orada tam topa, yani top ayaktan çıktığı ana çizgi çizilmesi lazım. O çizgi benim gördüğüm daha Mesut sol ayağını, destek ayağını basıyor. Dur nerede? Şurası. Ya amına koyayım yarıdan niye ya?
Bir faul daha Fenerbahçe lehine. Galatasaray'da Kerem dışında Ryan Babel de hazırlık yapıyor.
Baba bu nasıl özet ya?
Havalandırdı ceza alanına doğru. Kafayla içeriye gol pozisyonu, topu ağlarda.
Ya onlar random koyuyor çünkü telif yememek
Topu
Bayağı random koyuyorlar aynen.
için.
Neyse ben de şimdi telif melifle uğraşmayayım.
Ya şu pozisyon attım bak private'a.
Fenerbahçe Twitter pozisyonuna bak.
Fener'in aynen.
Bakıyorum abi. Heh, aynen bak burada gerçekten milisaniye ile bence şeyin Taylan mıydı bu adam? Aynen Tayland'ı galiba.
Evet, Taylan o.
Taylan'ın omzu hatta vücudu önde yani. Ama beIN Sports'ta verilen yayında şimdi o çizgi otomatik çiziliyor. Güya yazılım çiziyor onu. Yani açıkladıkları şey o. Tam topa vurduğu anda çiziyormuş. Ama gösterilen görüntü topa daha vurmuyor yani, anladın mı? Ayağı böyle şeyde biraz geride yani. Ya çizgiyi yamuk çizme gibi bir ihtimal yok abi. Yazılım ya, program çiziyor onu amına koyayım. Bence o sadece ayak toptan tamamen çıktığı anda çizilmesi gereken, yani zamanlama yanlış çizginin çizilmesinde. Maçta bir de abi gerçekten ben bu futbol sevmiyorum yani. Tamam derbi tutuyoruz Fenerbahçe Galatasaray. Tebrik ediyorum bu arada Galatasaray'ı da. Hani kaybettik yani, bunun offside'ti bilmem neydi, bunların arkasına sığınmanın anlamı yok. Kötü oynadık yani, Fenerbahçe olarak kötü oynadı yani. Baya.
Doğru, bunu herkes kabul ediyordur.
Bir de totallere bakarsak kötü futbol oynanıyor arkadaşlar. Gerçekten Türk futbolu kötü oynanıyor yani şu anda ya. Abi bir sıkıntı var, ben anlamıyorum ya. Ulan geridesin zaten ve topa sahip olma oranın çok düşük. Ya baba saldırman lazım senin ya. Şampiyonluğa oynuyorsun yani. Tamam belli başlı oyuncular eksik vesaire ama yani stoperleri bu kadar geride tutmanın hiçbir anlamı yok ya. Fenerbahçe için konuşuyorum. Stoperler o kadar geride kalıyor ki adamlara ya Galatasaray'a inanılmaz bir orta alan boşluk çıkıyor yani. Sürekli bir boşluktan yararlanıyorlar. Ondan sonra biz top alamıyoruz. En son Mesut girdi de stoperler öne çıktı. Ondan sonra baskı kurmaya başladık biz. Yani defansı o kadar geriden yapıyoruz ki ama ya korkuyoruz bildiğin ya.
Ya maç aslında dakika
Bir şey var ya, aman ben hata yapmayayım. Defans oyuncuları şunu diyor büyük ihtimal. Ben hata yapmayayım abi, geride kalayım. Arkamda da arkama düşerse de kaleci alır zaten. Arkada durayım ya, böyle salakta takılayım. Bu kafada yapıyorlar defansı yani. Tamamıyla Serdar'ın yaptığı müdahale verdi maçı. O pozisyonda müdahale yapılmaz, sadece şut çektirmemeye çalışılır. Abi öyle bir müdahale gerçekten bak ciddi söylüyorum. Halı sahada Enis yapmaz öyle müdahaleyi. Sıfır şaka yapmaz ya. Enis Kirazoğlu halı sahada çok öyle pozisyona rastladım. Karşı karşıya bir sürü sürekli oynadık. Her hafta oynadık bir sene boyunca amına koyayım. Enis Kirazoğlu öyle bir hata yapmaz ya. Bana vurdurmaz yani amına koyayım.
Evet, Thiam'ın oynamaması falan inanılmaz bir soru işareti. Onunla ilgili bir açıklama yaptı mı Erol Bulut?
Hayır.
Zamatta. Abi inanın ya, yalnız bak şunu belirtmek istiyorum abi.
Peki Mert Hakan'ın şeyi vardı abi.
Yani Muslera gerçekten gelmiş geçmiş en iyi Türkiye'de oynayan kalecilerden biridir. Net, hatta en iyi kalecidir bile diye bilinir büyük ihtimal. Çünkü ya gerçekten şu maçta da gene yapacağını yaptı ya. O kadar net kurtarışları var ki. Yani Ozan'ın şutunu, şeyin şutunu, Sosa'nın şutunu. Hadi onlar neyse, şeyin Samatta'nın vuruşunu gene bir şekilde amına koyayım koluna çarptı, bir yerine çarptı, kurtardı ya.
Kafa vuruşunu. O nasıl bir müdahale ya? O nasıl müdahale abi Samatta'nın kafa vuruşuna?
Çıldırdım ya. O var ya en net gol pozisyonumuzdu bu arada. Ya goldü yani bildiğin o.
Evet.
Çok da güzel vuruyordu.
Yani başka bir kaleci olsa yemişti abi. Öyle bir müdahale yok ki.
<laughs> Yalnız bir ara free kick kullandı ya şey Mesut. Taşak geçer gibi tuttu ya böyle Muslera.
Ve aynen öyle. Ben utandım biraz orada biliyorsun.
<laughs> Ama alışacak abi, alışacak. Mesut da şu an yani biraz ısınması lazım. Biraz güçlenmesi lazım, anladın mı?
Bilmiyor tabii Muslera'yı.
Ben Mesut'u genel olarak hani Twitter'da biraz...
Mesut son zaten 5 dakikada bacaklarını tutuyordu abi. Adam ölmüştü yani.
Evet. O yüzden zaten geç sokuyor vesaire. Bir de Twitter'dan hani balon patladı falan dedim ama hani o şey anlamda değil. Makarası hani BBL balonu patladı geyiğinden yola çıkarak şey yaptım. Bir yerde böyle bir dikti havaya çünkü böyle bir ortamı açmaya çalıştı.
Yok abi.
Şut mu atmaya çalıştı. Havaya dikti ya. Taça doğru gitti amına koyayım.
Ha evet, taça gitti. Ben şey anladım ama Mesut falan gelince bu takım olacak yani.
Tam orada attım tweet'e yani.
Ben onu görüyorum abi.
Evet abi Mesut bak Pelkas. Yani bildiğin Pelkas'ın önemi inanılmaz büyük.
İrfan
Gustavo. Gustavo o alanı kapatan adam işte o alan yarat.
onu görüyoruz.
Bugün çok alan buldu dedim ya Galatasaray. Bildiğin o alanları kapatan adam Gustavo yani.
Mert bugün 10 numarasın. Sağ ol hocam sen de.
<laughs> Onu dur açacağım ya. Koptum buna ya. Oha! Fenerbahçe kendi Twitter'ından atmış bunu. Ben bunu kaçırdım.
Evet.
Kaçıncı yeter? Göz var, izan var. Offside yok. İnanılmaz ya. Harbiden bak bu adam da doğru demiş. Maç oynanırken kimse huylanmıyor. 40 yıllık hakem Cüneyt golü tak diye veriyor. Galatasaraylı oyuncular gol olduğu için üzülüyor. Ne hikmetse topun ayaktan çıktığı anı değil de 1-2 metre çıktıktan sonra offside kararı veriliyor. Bu çok ağır bir karar. Karar burada VAR sisteminin değil.
2-3 kişinin verdiği bir karar. Kasımpaşa Hatayspor maçında buz gibi offside dakikalarca VAR'da incelen hakemler ne hikmetse bu kadar şaibeli bir offside kararını 20 saniyede tak diye veriyor. Evet abi, bir de ben anlamadım. Gerçekten bak VAR'dan gelen karar 20 saniyede verildi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu kadar tense bir pozisyon yani bir de.
Evet. En az. Ve şunu söyleyeyim. Türk Ligi'nde VAR incelemesi en çok süren lig abi. Türk Ligi. En çok süren lig burası ama 20 saniyede veriyor bu pozisyonu. Kararını.
Baba ne yapıyordu? VAR hocaları o sırada yemek mi yiyordu amına koyayım?
Hocam bir şey diyor değil mi? Hocam bir şey yok, tamam devam.
Ha, ya tamam ya offside ya bu.
Bu yani.
Falan mı yaptılar yani?
Okey oynuyorlar muhtemelen ya. Ya neyse sonuç olarak bu pozisyon falan değil.
4 kişiler zaten arkada.
Önemli olan Fenerbahçe'nin kötü oynuyor yani. Kötü oynadık abi.
Aynen, konumuz zaten o.
Onun maçı.
Bu arada
Bu arada o Mert Hakan'ı bir daha da görmek istemiyorum abi. Teşekkür ediyorum. Erol Bulut. Lütfen abi.
bir şey söyleyeceğim.
Yalvarırım ya.
Caner'in sarı yediği pozisyonda Caner orada mesela kırmızı yemeliydi. Hoş geldin Beyza, selamlar.
Serdar'ın da bir sarılık pozisyonu vardı.
Caner orada sarı yedi. Replay izletiyordu beIN Sports. Ben dedim aha boku yedik. VAR'a giderse bu kırmızı yer amına koyayım. Çünkü bildiğin bir direkt rakibe bir şey var yani, müdahale var. Dirsek atıyor oğlum MMA gibi. Şey pozisyonunu hatırladım bir ara Roberto Carlos'a kim yapmıştı ya? Öyle koymuştu biri. Gene Fener Galatasaray maçıydı.
Hiç hatırlamıyorum abi.
Keita ha.
Hiç hatırlamıyorum.
Keita aynı pozisyon, ona benzer bir pozisyon bak. Keita'nınki daha sertti tabii de. Keita, Roberto Carlos, yumruk. Bak bak.
<chuckles> Yumruk.
Bu ne oğlum, ne koymuş ya bu adam. Yok mu ya böyle? Bu değil.
Keita Roberto Carlos'u knockout etti. <laughs>
Nerede yazıyor lan?
Aa işte.
Üste üste.
Ha.
Sağda.
Aşağı.
Bu galiba.
Knockout.
<laughs>
Bu video ne baba?
Ne abi bu ne abi?
Ya amına koyayım, bu ne ya?
Ya sanki bu ne Allah aşkına?
<laughs> Hayır bir de yorum olarak da efsane yazmış biri ya. Baba title'la uyuyor mu sence? Neyi efsane amına koyayım?
Kafadar.
Hayır, random bir video izleyip efsane yazıyor ya.
Of. Maçta kavga, Keita ne oldu? Bu ne ya?
Bu mu lan? Bu da değil ya. Hay amına koyayım ya. Neymiş? Sinco top geliyor kuturacaksın deme. Allah büyük kardeşim.
<laughs>
Maçın başında Serdar Donko yumruk atıyor.
Burada öğrenmiş ya Sincap.
Bu arada gerçekten Galatasaray defansı da çok güçlü defanstı yani. Yani neydi? Donk muydu?
Donk donk.
Ha burada nasıl korktu ama şey?
Abi bu pozisyona ben koptum ya.
Abi Mert Hakan elense atıyor Donk abi.
Abi özür dilerim abi. <laughs>
Beni bu pozisyon koparttı ya.
Abi Donk Marco gerçekten yani çok başarılı şey mücadele edemiyordu bizim hücum oyuncuları. Bir omuz koyuyordu amına koyayım, top alıyordu zaten. Anladın mı? Direkt vücudunu koyuyordu, omzunu koyuyordu.
Evet.
Bizimkiler uçuyordu. Yere düşüyorlardı veya dengesini kaybediyordu. Topu kaybediyorduk. Bak o konuda mesela Thiam en güçlümüz. Hücumda, santraforda. Hem de adamın performansı da çıkıyor. Oğlum niye oynamadı ya? Nasıl kimse açıklama yapmadı? Bir açıklama yok mu ya? Thiam neden oynamadı? Hocam Thiam neden oynamadı ya?
Yok abi.
Buradan tweet mi atayım amına koyayım Erol Bulut'a?
Hashtag Thiam neden oynamadı?
Açıklaması lazım abi. Yani benim yatarken aklıma gelecek Enner Valencia, Sinan Gümüş. O Sinan Gümüş'ü sağ kenarında gördüğüm an aklımda yani benim.
Ya Rambo var ya.
Hastaneye kaldırılmış. Evet.
Rambo mu?
Vurdu orospu. Oradaki adam vuruyor.
Ha. Ben Galatasaraylıyım.
Ben bir şey diyeceğim.
Maç Erol Bulut'a yazar. Galatasaray Fener'i güzel okumuş. Erol yatmış. Ya ben hiç başarılı bulmadım ya. Çok yanlış yani. Holmes ne demiş? Çünkü Cisse Erol Bulut'un eski öğrencisi. Baba bu ne ya? Torpil mi yani? Öyle iş mi olur ya?
Mert Hakan bir ara 2'ye 1 kaldı. Daha doğrusu hani 1'e 1 kaldı defans oyuncusuyla da. Sonra ayağına top takıldı. Topu kaybetti.
Evet abi ya.
O ne oldu abi oradan?
Ah.
<laughs>
Oğlum asıl ya Mert Hakan falan. Serdar Aziz, asıl Lugano'lar falan böyle.
Değil mi? Adam yemeli böyle.
Anladın mı?
Isırmalı, kopmalı böyle.
Orada böyle Donk öyle bir şey yapacak. O amına koyar böyle adamın. O gözleri var ya Lugano'nun, Luciano falan böyle. Luciano.
Böyle temiz yüzlü ama böyle yani insan gibi değildi ya Lugano.
Lugano yamyamdı ya. Futbol yamyamıydı ya.
Of, Cihan orada kaldıramadı ki.
Abi eşek yüküyle orta saha varken Mancini, Ceyhun Gülselam'ı oynatıyor.
Amına sikeyim.
<laughs> Abi işte ya bence işte o yüzden başarısız dedim zaten Erol Bulut. Yani elinde bence imkan da var. Takımı çok güzel böyle şey yapabilir, sistematiğe oturtabilir bence birçok yönden. Ama tercihleri çok yanlış yani bence.
Fener'in en iyisi Nazım Sangare'ydi ya. Mükemmel oynadı çocuk. Mükemmel oynadı yani.
Evet, Sangare de güzel oynadı.
Peki Sangare bir ara korkuttu ya, kendi kalesine atıyordu az da.
Çok temiz bir müdahaleydi lan o.
Kanka kaleye sıfır gitti ya. Rauf abi burada kudurdu falan.
Evet abi, maça etki yok, anladın mı? Yani orada stoperler arkada hala geri pas oynanıyor. Ya amına koyayım. Mesut giriyor, topu almak için defansa koşuyor ya. Ya defansa koşuyor abi. Ya çıkın ileri, çıkın ya. Ya bir defans çizgisini bir ileri taşıyın amına koyayım. Yeniliyoruz ya. Bence bu kadro bu sene şampiyon olursa kadro kalitesinden dolayı olur. Sen ne düşünüyorsun? Bence de kesinlikle öyle. Kesinlikle katılıyorum Holmes. Ama yani bence böyle büyük maçları da hani başka var mı fikstürümüzde böyle büyük maç, hani derbi maçı Fenerbahçe işte Galatasaray, Beşiktaş falan vesaire bilmiyorum ama onlara karşı da ben bu futbolda bir şey yapabileceğimizi zannetmiyorum yani.
Beşiktaş olması lazım ya. Beşiktaş maçı oynamadık daha. Beşiktaş, Trabzon.
Trabzon Beşiktaş varmış.
Evet.
Beşiktaş'a gene aynen öyle 4 yeriz bu arada Beşiktaş'a bu futbolla. Net yani. Trabzon da zor.
Futbolla yeriz bu arada.
Bak Trabzon maçları, diğer maçlar şeye bakıyor. Altay'a bakıyor. Altay ve Gustavo'ya bakıyor. Gustavo da bu arada 4 hafta yokmuş galiba.
Oha öyle mi?
Evet, bir tık yarrağı yemiş olabiliriz o yüzden.
Oo shit. Tamam İrfan Can toparlasın ya.
Ferit'in bütün yakın çevresi Fenerbahçeli, bilerek seçmiş galiba.
<laughs> Aynen abi.
Kim abi mesela? Rauf Fenerbahçeli değil.
Fenerbahçeli mi diye soruyor.
Efe Fenerbahçeli değil. Okan abi Fenerbahçeli değil. Üf. Amına koyayım, neyin istatistiğini tuttuğunda neyden vurmaya çalışıyorsun beni? Salak mısın? Siktir git şuradan ya. Arkadaşların şey mi soruyorum amına koyayım? Hangi takımlısın diye mi soruyorum arkadaş olmadan önce?
Uf.
Abi Doğum gelecekti böyle. Üf, tamam mı? İki balgam atacaktı Holmes. Şeye, kenar çizgiye, tam yardımcı hakemin önüne. Böyle Alman disipliniyle böyle bakacaktı böyle. O defans var ya, direkt öne çıkardı böyle, direkt kanatlardan yardırırdı. Caner de mesela hiç çıkmadı öne. Öyle çok görmedim. Bok gibi orta açtı birkaç tane ama.
Orada kaldıramadı ya.
Baba kaldırsan ne olacak ki? Ya o defansa nasıl yükseleceksin amına koyayım?
Ya ben anlamıyorum zaten. Caner'i niye orta açtırıyorsun ya? Samat da var ya. Adam ufak boylu yani.
Biz bu zamana kadar zaten nasıl attık o golleri ben anlamadım Samatta'yla. Nasıl çıkıyordu? Gene bugün de atıyordu yani gene ilk yarı Samatta. Öyle gol.
Atıyordu evet ya. O nasıl kurtarıştı ya zaten?